Böyle güzel parçalar olduğunda tekrar dinleme durumu söz konusu olabilir. İstersen Turgay şiire geçelim. Sen başta belirtmiştin. Neşet Ertaş sanatını özetleyen bir şiir olarak da bunu görmek mümkün.
Evet.
Yani bir insanın dünya hayatını, dünya hayatının anlamı ve nasıl yaşaması, bu dünyada eşrefi mahlukat düzeyinde nasıl yaşaması gerektiğini kendi dilince bize vermeye çalışmış.
Evet.
Elbette bu konunun ele alındığı yüzlerce, binlerce şiir var.
Evet.
Onu da unutmamak gerekiyor. Yani onu da izleyicilerimize hatırlatalım. İstersen ilk mısradan başlayalım. Bu mısra nasıl anlamamız gerekiyor? Bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi?
Şimdi burada tabii şöyle başlamak lazım aslında. Şimdi biz zaman zaman bu türden metinlerle karşılaştığımız zaman şunu düşünmüyor değiliz. Ya okuduktan sonra diyoruz ki ya bu ne kadar samimi bir dile geliş. Bu samimiyetle birlikte bunun aslında okunmaya farklı şekillerde derinlemesine incelenmeye başladığımızda katman katman farklı boyutlarının olduğunu da görüyoruz. Şimdi herhalde insanın o temel özelliklerinden bir tanesi onu dünyaya getiren annede gizli. Ve Neşet Ertaş'ta da bildiğimiz üzere onun anne özleminin, aynı zamanda o anne aynı zamanda vatan anlamına gelir. Anne aynı zamanda insanın ilk evrenidir. Çünkü nihayetinde bir ana rahminde bir simbiyotik suyun içinde dünyaya gelen cenin aslında ilk büyük evrenini anne karnında yaşar. Yani bu bağlam üzerinden <laughs> baktığımız zaman aslında söylemek istediği şeyin bir görünen anlamı var. Yani bir sadece bu türküyü dinleyip bu türkü üzerinde, evet türkü üzerinde bu sözün gerçekten çarpıcılığını düşünen ve orada bırakan bir zihniyet, bir algılayış karşımızda.
İlk anlamı, evet.
Ama bir yanda da onu derinlemesine okumaya çalışan bir zihniyetle, bir bakış açısıyla baktığımız zaman hani aslında bu dünyanın, evrenin merkezinin anne olduğunu gösteriyor bize.
Evet. Diğer bir anlamı, tabii büyüklüğü de oradan geliyor. Diğer bir anlamı da insan topraktan yaratılmıştır.
Evet. Evet.
Balçıktan yaratılmıştır. Dolayısıyla bir ana, aynı zamanda anne toprak olarak da, yani tabiat olarak da değerlendirilmektedir.
Evet.
Bu biraz da hem dini hem de Kültürel bir mecaz olarak da kullanılıyor.
Mecaz olarak da kullanılıyor, evet.
Hatta toprak ana, toprak ana denmesi de birazdan bundan, çünkü metnin bütününü düşündüğümüzde o anlamda kendisini gösterir.
Evet. Çıkıyor.
Yani topraktan dünyaya gelen yolcu anlamı da bir anneden dünyaya gelen yolcu, aynı zamanda toprak anadan da dünyaya gelen yolcu.
Evet. Evet.
Görünce dünyaya gönül verdin mi? Yani geldiğinde dünyaya gönül verdin mi? Dünyayı sevdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, merak edip hiçbirini sordun mu? Yani bütün bunlar, mahlukatın hepsi topraktan gelmiştir. Hayvan da öyledir, insan da öyledir, bitki de öyledir. Bunlar neden, nedenini sordun mu? Yani bunların nedenini, dünyaya geliş nedenini sordun mu?
Evet.
Yani insan, özellikle insan üzerinden düşünecek olursak insanın dünyaya geliş nedeni nedir?
Evet.
Bunu aslında tartışıyor. Temel bir soru. Hadi biraz daha zorlayalım ve modern edebiyat üzerinden gidelim. Varoluşçuluğun temel sorularından birisi.
Evet, bir
Ha, Neşet Ertaş bunu elbette düşünmüyor.
çocuklar sorarlar ya, baba işte anne bizim soyumuz nereden geliyor?
Ha. Evet.
Yani bir tarih anlatısı olarak başlangıç nereye uzanıyor?
Evet.
Yani bir ailenin başlangıcı ama aynı zamanda bir insan dediğimiz varlığın neden yaratılmış olduğu. Yani burada herhalde en kötü cevabı günümüz felsefecileri verirler. Yani <laughs> özellikle o varoluşçuluk dediğimiz şeyler bu anlama baktıkları zaman şaşa kalacaklardır.
Hele materyalizme yakınlar.
Evet, yani düşünsenize bir insanın insan olma sürecinin yüzyıllar ötesinden nasıl başladığını ve bu başlangıç serüveniyle ilgili o insan olma süreçleri üzerinde bizi düşündürtüyor.
Evet.
Yani bu da aslında arka planında çok daha zengin bir dünyanın olduğunu gösteriyor bize.
Keşke Sartre bunu okusaydı.
Evet, yani en azından bulantıya gitmezdi hocam.
<laughs> Evet. Evet.
Bulanmazdı çok fazla kafası.
Evet, yine inanç çerçevesinde, ait olduğu inanç çerçevesinde verdiği bir cevap. İnsan ölür ama ruhu ölmez.
Evet.
Ruhun devamlılığı. Beden ölür, yani cismani olarak ölür ama ruhu canlı kalır.
Evet.
Bunca mahlukat var, hiçbiri gülmez. İnsan hayatının, daha doğrusu dünya hayatının gelip geçiciliği, dünya hayatının mihneti ve dünya hayatında sonsuz mutluluğa ulaşılamayacağının da net bir ifadesi.
Evet. Çok.
Yani bu dünya hayatı ahiret hayatının bir hazırlık süreci.
Evet.
Dolayısıyla bu dünyada kimseye rahat huzur yoktur. Önemli olan asıl hayata hazırlık yapmaktır.
Öte dünya fikri var yani burada.
Evet, tabii. Dolayısıyla cehennem azabı zordur, çekilmez. Bunu düşünerek yaşa.
Evet.
Yani burada yaptıkların seni cennete de götürebilir, cehenneme de götürebilir.
Muhakkak.
Cehennem azabını hiç özellikle cehennem azabını aklına getirerek, muhayyilene getirerek hareket eder. Azap çeken hayvanları gördün mü diyor. İnsandan doğanlar insan olurlar. Ya bu tabii biraz daha insandan doğan, yani iyi insanlardan doğanlar iyi insan olurlar.
Evet.
Yani terbiye görmüş, ondan sonra etrafına güzellikler saçmış, hep güzelliklerle, iyiliklerle anılmış insanların çocukları da insan olurlar. Biraz burada naturalizme, <laughs> ırsiyet <laughs> teorisine de biraz evet yürüyor.
<laughs> Evet. Sebep sonuç. Evet, sebep sonuç. Evet hocam.
Bazen bunun tersi de olabiliyor.
Evet.
Yani tersi de olabiliyor. Bu tabii belki eski terbiye usulünde geçerli olabilir. Yani ataerkil bir ailede çoluk çocuğun hep anne babanın, büyüklerin hep birlikte yaşadığı bir ailede olabilir. Ama işte pek çok iyi insanın da bazen çocukları kendisi gibi olmayabiliyor.
Olmayabiliyor.
Modern zamanlarda özellikle bu biraz tartışmalı. Evet, hayvandan doğanlar hayvan olurlar.
Evet.
Hepsi de bu dünyaya gelirler. İşte az önce dedik ya, anayı ikinci anlamını da düşünerek, ana haktır sen bu sırra erdin mi?
Evet. Ana haktır.
Bu toprak olsun, anne olsun, Allah'ın yarattığı, Hakk'ın yarattığı bir mahluk.
Hı hı. Olsun.
Dolayısıyla o haktan gelen bir mahluk olduğunu bilerek yaşa. Nereden geldiğini bilerek yaşa.
Yani bu aslında hani yukarıda biraz önce açıkladığımız dizelerde de aslında çok vurgulu bir şekilde hep dikkatleri öne çekecek bir anlayış olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir insanın dünyaya gelmesi onu dört dörtlük bir varlık olarak anlamamıza imkan tanımayacak. Onu insan yapacak temel şartlar, biraz önce naturalizm dedik ya, yani doğa, yani o espriyi de biraz daha açarak da isterseniz söyleyelim.
Biraz espri <laughs> yaptık ana.
Doğa yani tabiat bir sebep sonuç zinciri etrafında anlaşılmayacak kadar farklı özelliklere sahiptir. Çünkü eğer sadece bir sebep sonuç zincirine inansaydık, bir naturalist gibi düşünseydik, Çevresindeki kötü insanların yoğunluğu içinde hiçbir iyi insanın dünyaya gelmemiş olması gerekirdi.
Evet.
Veya hiçbir iyi insanın oradan çıkıp insanlığa fayda sunmaması gerekirdi. Ama biz böyle inanmadığımız için çok doğal bir şekilde insanı insan yapan o iç dünyanın, o sır dediğimiz şeyi doğru anlayabilecek bir kulağa sahip olduğu andan itibaren o insanı insan yapan temel değerler bu şiirin bütün yapısına sinmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Hı.
Aslında bu şiiri belki de yüzyıllar önce yazılmış bir halk şiiriyle, bir aşık şiiriyle kıyasladığımız zaman bu şiir onlara belki farklı şekillerde ayna bile tutabilecektir.
Hı.
Yani orada dile gelen görüşler yüzyıllar sonra bu şiirde de dile gelmiş. Aslında bu da Neşet Ertaş'ın, evet, bu da Neşet Ertaş'ın başarısı olarak düşünülmelidir.
Farklı kelimelerle, farklı şeyler. Evet.
Yani o gelenek, o Horasan'dan itibaren ailesinde içkin olan o temel değerlerin dile gelme biçimi Neşet Ertaş tarafından bir son halka olarak ifade edilmiş. Ve burada işte o çağının insanına hitap eden bir farklı bakıştan bahsediyoruz. Çünkü başka insanlar başka şiirler, başka bozlaklar söylüyor, başka halk deyişlerini dile getiriyor ama Neşet Ertaş'ı herhalde değerli yapan şeylerden bir tanesi ondan kopmamış olmasıdır. O geleneği sahiplenmesidir.
Yani kesinlikle bu geleneğin de bozulmadan devam etmesi lazım. Yani üzerine bir şeyler katarak, kendini de güncelleyerek ama özünü de muhafaza ederek devam etmesi lazım.
Evet, mutlaka.
Çünkü bu geleneğe ihtiyacımız var. Yani Neşet Ertaş'la bunu bitirmek ya da bittiğini düşünmek aslında toplumsal açıdan da bir felaketin de habercisidir.
Evet.
Yani Neşet Ertaş'ın yapmış olduğu şey sadece insanlara türkü söyleyip onlara hoş vakit geçirmek değil.
Evet.
Burada verilen mesajlar muhakkak muhatabında etki bırakacaktır. Muhatabı için bir ders niteliği kazanacaktır. Yani Neşet Ertaş bazı değişmez, bazı ne bileyim her zaman için geçerli kaideleri bu inanç düzeyinde, kültürel düzeyinde olsun kaideleri bir aktarma vazifesi görüyor. Bu Bu vazife okullarda ne kadar ifa edilebiliyor? Elbette tartışılır. Ama okulun fonksiyonu farklı, Neşet Ertaş'ın fonksiyonu farklı. Bunu da ayırmak lazım. Yani onu da okulun üzerine çıkarmıyorum açıkçası. Hitap ettiği kitle açısından dediğim gibi bu geleneğin devam etmesi en büyük arzumuz. Ama dediğim gibi bazı örnekler ışığında işe böyle başlayıp da daha sonra işte popülizme düşüp halk şiirini, aşıklık geleneğini ruhuna uymayacak tarzda icra eden örnekler karşısındayız. Bu örnekler insanı da elbette biraz ümitsizliğe de düşürüyor.
Yani insanın olduğu, insan olan her yerde maalesef bu türden farklı görüşlerde kaçınılmaz olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
Ama önemli olan herhalde izleyicilerimizin de bildiği üzere ve sevdiği üzere bu türden önemli insanlara ciddi anlamda değer vermek, bu gördüğümüz değerleri, onlarda var olan bu güzellikleri başka insanlara da aktarabilmek.
Evet.
Ama bir Neşet Ertaş eserini dinlediğimiz zaman onun o gürül gürül akan sazıyla birlikte bunu anlamaya çalıştığımız zaman hep içimizde bir sıcak tarafın bu şiirlere doğru kapıldığını görebiliyoruz.
Elbette.
Siz her ne kadar üst düzey bir entelektüel olsanız da veya bu entelektüellikten hiçbir şey anlamayıp çok normal bir hayat yaşıyor olsanız bile bu şiiri, bu sözleri, bu gürül gürül akan sazla birlikte bir araya getiren güç ikisini de farklı boyutlarda etkiliyor. Birisi belki bizim üzerinde çok fazlasıyla böyle derinleşerek anlatmaya çalıştığımız şekilde anlıyor. Öbürü de gerçekten sadece gündelik hayatla ilgili unsurlar üzerinden anlıyor.
Ya da ne bileyim bir metni okurken
Evet.
karşısında ya bunun en güzelini diyor bizim Neşet Ertaş söylemiş yahut Aşık Veysel söylemiş bunu zamanında diye de hem övünme hem de bir şaşırma haliyle karşılıyor.
Evet.
Bu da güzel bir şey. Bu noktada yani bu okulun üç önemli temsilcisi elbette vefat ettiler ama eserleriyle yaşıyor. Yani Aşık Veysel, Neşet Ertaş ve Ali Ekber Çiçek bu ışığı gelecek nesillere taşıma noktasında bir okul, bir kaynak görevini yürütme potansiyelini taşıdıklarını söyleyebilirim.
Evet.
Alıcılarını beklediğini söyleyebilirim.